Selamun aleyküm. Bunu tutuyorum. Çünkü elimde şu an. Kuzu lokum şiş tutuyorum. Görmüyor musun? Sen bu iki şiş kaç para haberin var mı? Ben 2 gün önce almıştım. 87 lira ederi var. Şimdi kaç para hiç bilmiyorum. Önümüzdeki 10 sene yemesem de canım sağ olsun. Bugün tuttum ya bunu. Bir de pişireyim sana gösterivereyim dedim. Çok özür dilerim. Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Üzerine birazcık cıvık yağ döküyorum. Şöyle bir masajlayacağım. Birazcık tane karabiber öğütüyorum üzerine. Arkalı önlü. Birazcık da kaya tuzu yapıyorum. Yoksa sofra tuzu da olur canım. Şöyle bir yumuşak dokunuşlarla her tarafını masajlıyorum. Aralarına da boşluklar çıkarttım. Tavaya bıraktım da pişsin diye. Ha bak böyle böyle çekiyorum parmakçıklarımla. Bir de arkasını çevireyim. Oralarını da yağlayayım. Döktüğüm yağ arkalı önlü yeter. Kız tuzu çok kaçırdın. Neyse önemli değil. Sallarım ben şimdi onu. Birazcık daha karabiber. Bu noktada kekik de yapabilirsin ama kekik tavada yanar herhalde değil mi? Yanmasın. Bu kadarı kafi. Biz hazır mıyız? Hazır olmalıyız. Şimdi bize tava lazım. Yok, benim hala masaj yapmam gerekiyor. Bunun arkasını yapmamışım anlaşılan. Şimdiki efendim tavamız geldi. Döküm tava olsa, mangal, ızgara olsa 10 numara olur. E yok, ne yapalım canım, bizim tavamız da bu. Tavayı ısıttım. Verdim içine şişin birini. Ötekini de verdim ama ilk giren ilk çıkar, tamam mı? Bunu da kontrolden çıkarmayalım. Bir 3-4 dakika bir tarafını pişirdim. 3-4 dakikada arka tarafı, böyle kenarlarını, aralarını da kontrol ettim. Totalde 7 ila 8 dakika aralığında orta ateşte pişti. Benim ocağım yüksek devirde çalışıyor. Sen evinde yüksek ateş yapabilirsin. İşte pişti diye düşündüm ve altına aslında firik pilavı, bulgur pilavı 10 numara olur. Benim pirinç pilavım vardı yapılmış. Tabii ki onu tüketeceğim. Onun üzerine şişten çıkartıp sana da keserek göstermek istiyorum. Bir bak lütfen. Bak gördün mü? İçi de pişmiş. 10 numara 5 yıldız lokum gibi et oldu. Bizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin.